Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca lütfen oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Bu model Gamze'nin Renkli Dünyası arkadaşımızın tasarımı. Eline emeğine sağlık, bana da geldi, bunu değerlendireceğim. Alt kısmı çimeni tek sıra halinde gidip üzerine küçük küçük böyle bahar çiçekleri konuyor arkadaşlar. Gamze'nin Renkli Dünyası arkadaşımın eline emeğine sağlık. Şimdi ben burayla hiç bağlantı yapmadan anlatacağım ki ilk başlarken belki kafanız karışır diye sıfırdan başlayacağım. İpimi tığ battısına sabitledim ilk başlarken. Başına iki kez aldım. Bir tığ battı bırakıp ikinciye girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki geriye çekerek dibinde bir yuva oluşturdum. 6 zincir çektim, başına 3 kez aldım, oluşturduğum yuvaya girdim, 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. 2 zincir çekip şu aradan girdim, kapattım. Tekrardan 6 adet zincir çekiyorum. Yuvaya girip kapatıyorum. Şöyle bir yan yaprak bu arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Başına 3 kez aldım, girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. 6 zincir çektim bu orta yuvaya. Ortadaki iki trabzan arası girip kapattım. Tekrardan 6 adet zincir çekiyorum. Yuvanın içerisine girip sabitliyorum. Bu da çiçeğimiz için bir dal olacak. 2, 3, 4, 5, 6 zincir, başına 3 kez aldım, yuvaya girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. 2 zincir çekip bu araya girip kapatıyorum. Şu şekilde. Tekrardan 6 adet zincir.
Girdim, yuvada kapattım. Dibindeki tığ battıma girip sabitledim. Şimdi bu şekilde yaptık. 3 tane tığ battı boşluğu veriyorum. 3 zincir çekiyorum. Yandaki tığ battı kapattım. Bu 1. 3 zincir çekiyorum. Yandaki tığ battı kapatıyorum. Bu 2. 3 adet zincir çekiyorum. Yandaki tığ battı kapattım. Bu 3. Başına 2 kez alıyorum. Bir tığ battı bırakıp ikinciye giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 alıp, çok özür dilerim. 3 tane tığ battı verdikten sonra arkadaşlar başına 2 kez alıyorum. Bir tığ battı bırakıp ikinciye girip önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Başına 3 kez alıyorum. Yuvaya giriyorum. 2, 2, 2, 2 çekiyorum. Burada 4 adet zincir çekiyorum. Bu şekildeyken dönüş yapıyorum. Bakın bu yaprağın o iki zincir şeylere kapattığımız uç kısmına batıyorum. 4 zincirimi sabitliyorum. Dönüş yapıyorum. 3 zincir çektim. Başına bir aldım. Bu 4 zincire girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 aldım, girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir son trabzan arası girip kapattım. 1, 2, 3, 4 sık iğnesi yaptım. 5.'yi dibinde sabitledim. Bir zincir çekiyorum. Şu iki trabzan arası girip kapatıyorum. 6 adet zincir. Yuvaya girip sabitliyorum. Bu yaprağımdan hem birleştirmiş hem de yaprağını yapmış olduk ortaya. 6 adet zincir. Başına 3 kez aldım. Yuvaya girdim. İkişer ikişer çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Girdim. Aradan kapattım. Buna çiçek dalımızı yapacağız arkadaşlar. Bu çiçek dalımız olacak. Yuvaya girdim. 6 adet zincirimi sabitledim. Bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir başına 3 kez aldım. Yuvaya girdim. 2, 2, 2, 2 çektim. 2 zincir çekip bu iki trabzan arası girip kapattım. 6 zincir çekiyorum.
Yuvaya girip sabitliyorum. Yine burada bir dal hazırladık. Dibindeki tığ battıya girip kapattım. 3 tane tığ battı boşluğu veriyorum. 3 zincir çek yanda kapat. 3 zincir çek yanda kapat. 3 zincir çekip yanda kapattım. 3 tane tığ battı boşluğu verip başına 2 kez aldım. Bir tığ battı bırakıp ikinciye girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Başına 3 kez alıyorum. Yuvaya giriyorum. İkişer ikişer alıp, pardon, başına 3 kez alıp yuvaya girdim. 2, 2, 2, 2 çektim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Dönüş yaptım. Buradaki dalıma battım. Kapattım. Dönüş yapıyorum. 1, 2, 3 zincir başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 alıp girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 aldım. O kadar ses yapıyor ki. Başına 2 alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Son trabzan arası girip kapattım. 1, 2, 3, 4 sık iğnesi, 5. dibinde sabitledim. Bir zincir çektim. Buradaki iki trabzanımın arasına girdim. 6 adet zincir çekiyorum. Yuvaya girip kapatıyorum. Şimdi çiçeğim için dal yapıyorum. Yani şu ortadaki dalı yapıyorum. Bakın alt kısmı hep bu şekilde gidecek. Şu ortadaki dalı yapacağız. Sonra bu dalı yapıp dibine gelip 3 tığ battı boşluğu verip başına 2 kez alıp yandaki yuvada batıp geriye giderek yuvamızı oluşturup buradan gelip buna bağlayıp bu ortadaki yaprağı yapıyoruz arkadaşlar. Hep bu şekilde devam edip gidiyor. Şimdi sarı rengimi aldım, tomurcumu. Şu ortada dallar bırakıyoruz ya arkadaşlar. Bakın şu orta altı zincirle tepeler oluşturup bu ortadaki dallara çiçeklerimizi yapıyoruz. Girdik. 1, 2, 2 zincir çekip başına bir aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 2 oldu. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 oldu. 3, 4, başına bir alıp giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alıyorum. 5, 2 zincir çekip yuva içerisinde kapatıyorum. 6. trabzan olarak. Şu şekilde bir tomurcuk oldu. Tersini dönüyorum. Tomurcuğun dibinden girdim. Renkli ipimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çekip diğer tarafına battım. Kapattım. 1, 2, 3, 4 zincirle dönüş yaptım. Tomurcuğu şöyle eğelim. Başına 2 alıp bu arkadaki köprüye giriyorum. İkişer ikişer çekiyorum. 2 oldu trabzan. Başına 2 alıp girdim. 2, 2, 2 çektim. 3 oldu. Başına 2 alıp girdim. 2, 2, 2 çektim. 4, 5, 4 zincir çektim. Yuvada kapattım. 6. trabzan olarak. 4 zincir çektim. Başına 2 alıp girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 alıp girdim. İkişer ikişer çektim. 4, başına 2 alıp girdim. İkişer ikişer çektim. 5, 4 zincir çekip yuva içerisinde kapattım. 6. trabzan olarak aynı işlemle 3. yaprağımı da yapıyorum. 2 2 çekiyorum. 3, 4. trabzan, 5. 6. trabzan olarak 4 zincir çekip yuvada kapattım. Burada başına bir kez alıp önce bir sonra 2 2 de çekebilirsiniz. Benim ipim ince olduğu için bu şekilde yaptım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani mesela buraya yapıyoruz. Ortadaki o bıraktığımız dallara şu şekilde göstereyim. Gamze'nin Renkli Dünyası arkadaşımın eline emeğine sağlık. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.